Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Annemlerdeyim şu anda. Düğün sarmamızın iç harcını hazırlıyoruz. Zeytinyağlı sarmamızın bir soğanını kavururuz. Pirincini de çok az böyle kavurttururuz. Baharatlarını atar kapatırız. Yapraklarımız da hazır. Baharat olarak da karabiber, kimyon, sumak, pul biber normalde katıyoruz ama koyduğumuz biber salçası çok güzel bir salça, yeterli acılığı. Nane de koyarız. Böyle bu şekilde. Bir de et suyu böyle lezzet versin diye atılır bizde. Bu şekilde sarmamızın pirincini kavurduk. Şimdi baharatını birazdan katacağız. Bayağı bir sarma sarılacak arkadaşlar. beş kilo yapraktan sarılacak. Yeterli gelmezse bir daha sararız, açarız yapraklarımızı. Böyle burada da yapraklarımızı hazır. Burada da yapraklarımız hazır. Bu şekilde. Yine burada da var. Biz bu şekilde şu an sabah dokuz buçukta sarmamızın iç harcını hazırladık. Artık ne zaman biter bilmiyorum. <laughs> Bayağı bir görüyorsunuz, koca aşure tenceresi oluyor ya, bilirsiniz. Onda böyle iç harcımızı hazırladık. Bereketli olsun bakalım şimdi. Sizde düğünde e, ne tarz hazırlıklarınız olur? Mesela annemler günü birkaç gün önce su böreği yaptılar. on tepsi yaptılar arkadaşlar. Ben de gelmemiştim. Burada yoktum. Yengemlerle falan hazırlığını yaptılar. on tepsi su böreği. Anne baklava kaç tepsi?
Beş.
beş tepsi baklava. Kete?
Kete çok yaptık. Ne bileyim on kilo.
Ketenin tepsi sayısını <laughs> unutmuşlar.
On kilo oldu.
on bir on iki tane, on bir on iki tepsi oldu diyor kete. Sonradan yine üç dört tepsi daha kendi yaptı değil mi? Yani yaklaşık bir on beş on altı tepsi rahat kete yapıldı. Keteyi de bilenler bilir. Meşhurdur yani, özellikle Bayburt, Erzurum, Erzincan o yörelerde kete meşhurdur o taraflarda. Bizim de ketemiz bayağı bir meşhur. Bayburt ketesi güzel oluyor. Bu şekilde hazırlıklar yapıldı. Şok, şoklamalara, derin donduruculara atıldılar. Çıkarıldığı zaman ısıtılır. E, gerek kınadan geldikten sonra çay yapıldığında e, ikram edilir. Gerek işte sabah kahvaltılarında ikram edilir. Bu arada babam geldi. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bunun devamında yine video çekmeye devam edeceğim. Sarma sarılma zamanından görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, sarmamızın şimdi baharatlarını kattık. Salçasını, yeşilliğini, her şeyini ayarladık. Dereotu kattık, maydanoz kattık. Bu şekilde sarmamızın içi hazır. Aşırı yağlı da güzel olmuyor. Yağsız da zaten sarmanın lezzetini veren zeytinyağıdır. Yağ, yağı da gayet şu an yerinde gördüğünüz gibi. Şimdi sarma faslımıza geçeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, sarma faslımız başlıyor. Hadi bereketli olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, sarmamızın içini yaparken <laughs>
Kocam çekip koyuyor YouTube'lara ha.
Başladın mı?
evet sarmamızı sararken sizlere içini harcını yaparken e, videoya başlatmıştım. Sizlere selam vermiştim. Şimdi de böyle sarma sarmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Az buz bir sarma değil arkadaşlar. Koca bir tencere doldurdum. Devamı da burada. Bu tencereye de şimdi diziyorum sarmalarımı. Alt sırasını böyle dik pozisyonda dizip bu şekilde yatay iki sıra daha bunun üstüne dizeceğim. İki tencere daha iç harcımız var. Bizim elimiz aza gitmez arkadaşlar. Çünkü kalabalık olacağız düğünümüzde. Bayağı bir akrabalarımız gelecek şehir dışlarından. Böyle yani.
Bu sarmayı da her baba yiğit sarma saramaz yani.
Değil mi?
Tabii ki.
Bir de bayağı hazırladık yani iç harcı. Koca bir aşure tenceresiyle <laughs> iç harcı hazırladık. Zaten videosunu da çektim.
Çıkarsa şükürler işte.
Böyle bu şekilde devam edelim bizler sarmamıza. Şimdilik videoma burada son veriyorum. Bu videomun arkasına da yengemin bahçesinin çekimini yapacağım. <laughs> Sizlerle paylaşacağım. Yengem karşıda bir şeyler söylüyor.
Şey deme.
Bu arada yenge <laughs>
Kocam kocam elden gidecek kocam. Allah'tan yok burada kesin.
amcama bayağı bir övgüler geldi, haberin olsun.
Çekebildiği kadar çek.
Aa.
Tabii herif elden gidecek.
<laughs> Duyuyorsunuz mu arkadaşlar?
Yok canım.
Tabii işin esprisi bu. Şimdilik görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ya konuşulacak tek şey ne? Yani herkes uyuyor bence. Yani Avrupa'ya baktığımda mesela onlar bile ayaklanıyor. Her gün protestolar yapıyor, afişler, şeyler.
Evet, evet. Güneş batıdan doğacak sözü gerçekleşiyor aslında.
Heh, aynen öyle ama bizim insanlarımıza baktığımızda e, herkes günlük yaşantısına devam ediyor.
Evet, Filistin ve Gazze konusunu çok çabuk unutmuşa benziyor herkes.
Aynen öyle, aynen. Çocuklar açlıktan ölüyor. Bizi Allah'a şikayet ediyorlar. Rabbime nasıl hesap vereceğiz onu da bilmiyoruz. Rabbim affetsin.
Amin.
Sadece ne yapıyoruz? İşte dualar ediyoruz. Boykotları işte ürünleri almamaya çalışıyoruz. O konuda gayret ediyoruz.
Evet. Elimizden gelen bu çünkü.
Yani aynen dualarımıza kat, yani şey yapıyoruz, katıyoruz.
Elimizden gelen gayreti anca bu şekilde.
Rabbim onları bir an önce selamete çıkarsın. Esselam adının hürmetine inşallah.
Amin. Amin. Rabbim zaferler nasip etsin bir an evvel.
Amin inşallah.
Bütün mazlum Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Ama bir Avrupa ülkesi kadar e, olamadık.
Olamadık.
Gerçekten olamadık. Yani onlara baktığımda
Evet. E çünkü e, halk kon- halk şu konuda da çok ayrışıyor mesela. Diyorlar ki ay bize mi kalmış işte boykot.
öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Evet, boykot yapmak bize mi kalmış? Biz, işte ürünler var, ne yapalım, alıyoruz.
Öyle bir şey yok.
O neden o neden biliyor musun?
İşte bu rahatlıkla olmamak gerekir.
Sağ sol parti şeyiyle çatışıyorlar. Aslında parti şeyi yok bunda.
Bu parti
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 meselesi değil ki, bu
değil.
meselesi bu
insanlık konusu.
Bu
insanlık, insanlık
Evet.
insanlık için.
konusu. Aynen öyle.
Biz Filistin konusuna böyle bakıyoruz. Parti konusu değil, insanlık meselesi Filistin
Aynen. Evet.
Evet.
konusu.
Ama çoğu kişi böyle baktığı için yapmıyor.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Size de böyle buradan kısa bir sohbetimizden.
Türkiye'de herkes, bütün Müslümanlar zaten ayaklansa
Evet.
Kısa bir kesit çekmek istedim arkadaşlar.
Ay bitecek ama maalesef.
Şimdi ben sarma sarmaya devam edeyim. Yoksa bunlar beni topa tutar arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Aynen.
Arkadaşlar sarmanın sonlarına gelmişken, tencerenin dibi kalmışken kalktım, üstümü giyindim. Babam beni çarşıda bekliyor. Şimdi babamın yanına gideceğim.
Kaçıyor, kaçıyor.
He, kaçıyorum, kaçıyorum.
Sarmadan kaçıyor.
<laughs> Görüyorsunuz değil mi? Kalem gibi sarıyorlar. Görüyorsunuz marifetlerini. Kaçıncı tencere sayamadım kız. Üç mü oldu, dört mü oldu?
Beş.
Dört mü?
Üç, dört, yok üç mü dört mü?
Beş.
Dördüncü tencere herhalde.
Bir de orada var. Beş. Beş tencere oldu.
Aynen.
Evet maşallah. Hadi bereket.
Yapması çileli ama yemesi saniyelik. <laughs>
Aynen öyle. Kızlar bir şey demek istiyor musunuz takipçilerime?
Yaptığımız, yaptığımızın günde yiyeceğiz mi?
Yok canım.
Ha? Selam söylemek ister misiniz?
Abone olmayı, olmayı unutmasınlar olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın.
Evet, bol bol yorum yapın.
Aynen.
Takipte kalın canlarım.
Beğeni yapın, yorum yapın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Düğünümüzden de kareler paylaşacağım zaten inşallah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bursa Ulu Cami çarşıdan, heykelden hepinize selamlar. Şimdi babam beni bekliyor çarşıda. Sabah sarma sardığımız e, görüntülerden, sardığımız hallerimden, hallerimizden görüntü aldım. O kadar yorulmuşum ki arkadaşlar, tatlı telaşeler, güzel anlar bunlar. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Mehmet'imizin yuvasına huzur, bolluk, bereket versin inşallah. Cuma günü, bugün günlerden salı, dün akşam üzeri geldim ben. Cuma günü kınamız, pazar günü de düğünümüz var. Allah nasip ederse. Hadi şuradan görüntüler alayım. Güzel Bursa'nın, biliyorsunuz Bursa'nın yeri bende apayrı ve bambaşka. Evet, şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi sarmamızı on birde başladık. beşte sarmamız bitti. Ben şimdi babamın yanına geçiyorum. Ee, bu hani damat kurdalesi, gelin damat takı kurdalesi vesaire birkaç eksik var. Onları babamla birlikte alacağım. Daha sonra eve geçeceğim inşallah. Sizler için de buralardan görüntüledim. Güzel Bursa'mda. Şöyle ilerleyelim. Yine maalesef merdiven bozuk. Görüyorsunuz. Şaşırmıyoruz artık. Şaşırmıyoruz. Malum belediyenin, meşhur çalışmayan belediyenin bir yeri böyle aldığında yaptığı kötülüklerden biri maalesef. Neyse, şöyle sizler için buralardan da görüntü alayım. Ama şuradaki küçük konverslerin güzelliğine bakın ya. Her şeyin güzeli küçüğü seviliyor. Şuraya bakın. Evet, şimdi babamın yanına ilerleyeceğim. Babamın yanına doğru gideceğim arkadaşlar. Burada da çantacılar, alt geçit burası. Ayakkabıcılar var. Meşhur kuru kahveci Burak Türk kahvesi yeri. Çektirmek için çok da taze oluyor oranın kahvesi arkadaşlar. Burası da kumaşçı. İpekçi yani. Burası da eşarp. Diğeri de Çağrı İpek. Kesinlikle reklam değil. Geldiğim yerleri böyle sizlerle de gezip paylaşmak istiyorum. Gezdiğim yerleri gösteriyorum size de.
Böyle şimdi babamın yanına doğru geçeceğim. Şurası Ulu Cami'nin bahçesine gidiyor, Ulu Cami'ye. Burası zaten havuzun orası. Buradan eski belediye binası oluyor burası. Belediye binasının oradaki havu-, ön taraftaki havuzda seni bekliyorum dedi. Ben de babamın yanına doğru ilerliyorum. Şöyle babamın yanına gideyim. Eksiklerimizi alayım. Eski belediye binası. Tam ikindi ezanın çıkışına denk geldik arkadaşlar. Burası Gazi Orhan Bey Camii. Hemen babamın yanına şurada oturuyor olması lazım. Havuzun orada oturuyorum dedi. Şu fıskiyeleri de kapatmışlar. Şu anda aşırı derecede sıcaklık var. elli derece rahat var arkadaşlar. Dışarıda sıcaklık. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Burası meşhur tarihi taş fırın oluyor arkadaşlar. O civarlar. Burada gelip insanlar kahvaltı yapıyor. Aptal simit fırını burası da. Burada gelip çay, simit. Öyle keyif yapıyor herkes. Gördüğünüz gibi yengemin bahçesinden tekrar sizlere görüntü almak istedim. Sizlere söylemiştim yengemin bahçesinden mahsullerini görüntüleyeceğimi. Domateslerini görüyorsunuz, biberlerini görüyorsunuz maşallah. Şöyle bir sürü şey ekmiş gördüğünüz gibi domatesler. Ay maşallah, şu kır-, şuradaki kırmızı domatese bakın, kocaman. Domatesleri burada. Domates çeşidini zaten çok ekmiş sanırım. Salatalığı burada, bakın salatalığına bakın, salatalıklarına minik minik. Salatalıkları. Burada yine çeri domatesleri, birazı kızarmaya durmuş, birazı yeni çıkmış, yetişmiş. Ha, ileride de domatesi var. Biberleri zaten dolmalık biberlerini gördünüz. Böyle bu hale gelmiş. Bahçesi çok güzel olmuş maşallah. Arkadaşlar ortadaki sivri biberleri de görüyor musunuz? Şurada bakın kıl biberler var şöyle. Şurada dolmalık biberler var. Dediğim gibi bunların hepsi emek işte, böyle burada kendine hobi bahçesi yapmış. Şehrin tam da göbeğinde, merkezinde görüyorsunuz. Şu tarafta da Bursa Spor Stadı, bu tarafta yeni yapılan hastane. Burası da yengemin hobi bahçesi. Amcamla yengemin.
Ve şimdilik videoya burada son vereyim. Çarşıdan döndük babamla birlikte. Erkek kardeşimin düğünü olacak ya, gelin damat takı kurdallerini falan almaya gittik. Bir iki eksik vardı, onları aldık. Karşıda da patlıcan var. Görünüyor mu videoda bilmiyorum arkadaşlar. Bakın tam şu karşı tarafta patlıcan var. Böyle bu şekilde. Maşallah. Allah bereket versin. Çok güzel olmuş. Vallahi bir sürü domatesler falan. Bakın burada da aynı şekilde mahsulleri bayağı yetişmiş. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayın canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.